Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa, Ay ve Stelyum Boğalarda dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Boğa burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Değilsen bile en kısa sürede iyi olmanı diliyorum. Bakalım senin için akacak olan gelişmeler nelerdir diyelim. Son kez kartlarımı açıyorum senin için. Bakalım ne gelecek? Asa Şövalyesi. Şimdi Asa oğlu geldi arkadaşlar. Kartların tamamını açalım ve bu şekilde yorumlarımıza başlayalım. Burada ben çok enteresan bir şey hissettim şu an. Hayatında bir şeyler yıkılmış ve sorumlulukların o kadar çok fazla ki hani ulaşman gereken bir hedef var. Gitmen gereken yolu aslında biliyorsun. Yani kafanda bir şeyleri oluşturmuşsun. Hissel olarak da biliyorsun, düşüncesel olarak da biliyorsun. Ama yükün o kadar çok ağır ki hani hedefini biliyorsun, nerede olduğunu biliyorsun. Ama orayı ne gözünle görebiliyorsun ne de oraya hafif bir şekilde ulaşabiliyorsun. Yani yüklerin çok fazla ve kaybederek, yani şu ana kadar sanki hep kaybederek gelmişsin gibi. Yani ama şöyle bir durum var. Senin hayatında bir kapı açılıyor sevgili Boğa burcu. Yani aslında sende şok etkisi yaratabilecek durum bu olabilir. Bu kapı çok enteresan bir kapı gibi geldi bana. Bu kart beni birazcık düşündürdü açıkçası. Peki bakalım devam edelim. Birileri Boğa burcunu çok kızdırmış arkadaşlar. Ama boğalar bu durumun üstesinden gelmeyi de başarmış gibi. Şimdi sana açılacak olan kapıyı anlatacağım. Ay çok enteresan. Bir dakika. Kılıç beşlisi, para beşlisi, kupa onlusu, kupa yedilisi. Son kartları açalım. Sağ yedilisi. Şimdi ben burada şöyle bir durum aldım. Öncelikle şu an 11-11'i gördüm şu an arkadaşlar. Temmuz ve Haziran ayında, ay, Temmuz Haziran nereden çıktı ya? Temmuz Ağustos ayında sevgili Boğa burcu, bazılarınız için şey olabilir. Haziran ayında çok ciddi bir sıkıntı yaşamış olabilirsin. Temmuz ve Ağustos ayında onları temizlemek için bir sürece doğru geçiş yapıyorsun. Yani özellikle Haziran ve Haziran'a kadar olan süreçlerde sanki böyle her şey bir yıkılmış. Yani o kadar çok enteresan ki sanki seni bir köprüden atmışlar, kendinle yüzleşiyorsun. Etrafındaki çakallarla yüzleşmişsin, kafan çok karışıkmış. Böyle hani ne yapacağını bir türlü bilemiyormuşsun. Yeni başlangıçlar gerçekleştirmişsin ama Hala işin içinden çıkamadığın konular var. Tercihlerin, seçeneklerin çok fazla ama hangisi benim için iyi bir türlü bilmiyorsun. Etrafında yani bir illüzyonun içinde sanki Boğa burcu. Etrafında seni yönlendirmek isteyen, maddi manevi kullanmak isteyen kişiler varlığından da bahsediyor. Yani bunlar aile ortamından kişiler olabilir, iş ortamından kişiler olabilir. Ne yapacağını bilemiyorsun gibi. Hani bir taraftan huzuru arıyorsun, o tarafa doğru gitmek istiyorsun. Bir taraftan da kafan çok karışık gibi. Şimdi öncelikle yıldız kartıyla kapatmamız çok güzel oldu. Şöyle bir durum var. Etrafında bak işte bu söylediğim kapı bu. Hani en başta bir kapıdan bahsetmiştim ya. Şimdi bak sevgili Boğa burcu, tüm bu saydığım etkiler, negatif etkileri çok fazla söylemeyeceğim de bazılarınız arkadaşlar maddi manevi ciddi bir yoksunluk yaşamışsınız ve hali hazırda bu durum devam ediyor. Yani para beşlisi, para kaybetmeye, dışarıda kalma, iflas durumu, bir işin bitmesi, yeni bir işe başlamak. Ben ne yaptım da bunu yaşadım sorgusu çok olmuş mesela. Kendinle bile o kadar çok yüzleşmişsin ki. Şimdi diyor ki bak burada senin için bir kapı açılacak. Hem dünyevi olarak görünür bir kapıdan bahsetti, hem de görünmeyen boyutta güçlü bir kapıdan bahsediyor. Yani maddi olarak da manevi olarak da diyelim, içsel olarak da dışsal olarak da diyelim. Yani burada güçlü bir kapının senin önüne açılması. Hani şöyle diyebilirsin, hani ben bu sıkıntılı bir süreci yaşadım, atlattım. Hala bunların üstesinden gelmeye çalışıyorum. Bu hala üzerimde yaşadığım ağırlık var noktası şöyle. Hani bir yerin kanar ya da bir yerini bir yere vurursun da o acı geçer ya. Hani yara izi geçer ama dil yarası geçmez. Sanki birileri senin hayatında böyle bir iz bırakmış gibi sevgili Boğa burcu. Ve bunun ağırlığıyla o kadar çok zor yüzleşmişsin ki bir hesaplaşma süreci olacak senin için. Kadim bir hesaplaşma dönemi. Uzun süredir sabrettiğin, içten içe seni yoran ne varsa birer birer çözülmeye başlıyor olacak dedi. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani burada bazılarınızın bir dileği kabul olabilir. Bireyselleşmek adına bak şimdi burada sana bir kapı açılıyor dedim ya. Yeni bir kapının açılması, yeni bir yolun açılması, yeni bir iş, daha çok bireysel olmak, kendi yıldızını parlatmak, kendi markanı oluşturmak. Kendi yolunu kendin çiziyorsun ve bu yolu çizerken de sen bu çok güçlü bir dileğin, çok güçlü bir hayalin var. Hani bu yolu çizerken o kadar böyle hani istiyorsun ki hiçbir kir bulaşmasın. Su gibi saf, temiz, çok temiz bir yoldan bahsetti. Ve oraya hiçbir karanlığın bulaşmasını istemiyorsun. Diyorsun ki yani sadece benim gidebileceğim, sadece benim geçebileceğim bir yol olsun.
Hani içinde bir yanan ateş var zaten. Bunu hissel olarak da hissediyorsun. Bazılarınız böyle bir sürece girmişsiniz. Girmeyenler de bu Temmuz ve Ağustos ayında böyle bir sürece giriyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada maddi konularda bugüne kadar güvende kalmak için vazgeçtiğin fırsatlar olduysa, ertelediğin adımlar olduysa, korkularından dolayı sakladığın, gün yüzüne çıkartamadığın, su yüzüne çıkartamadığın fikirlerin olduysa artık bunları gün yüzüne ve su üstüne çıkartacaksın. Ve şöyle bir durum var. Temmuz ve Ağustos ayında, hatta Temmuz ayında bunun olma ihtimali çok yüksek. 17'si gibi dikkat edin. Ağustos ayının yine 17'si gibi dikkat edin arkadaşlar. Beklenmedik bir yerden bir para girişi. Yani uzun zamandır beklenen ama bir türlü gelmeyen bir paranın gelmesi. Eski bir borcun ödenmesi olabilir mesela. Hani parasal konularla ilgili de hani hiç eksik kalmadan bir şeylerin tamamlanması, ummadığın bir iş teklifinin gelmesi. Ben burada şunu aldım. Bazı boğa burcu arkadaşlarım da aile içerisinde çok böyle sizde baskı oluşturabilecek kişilerin varlığından bahsediyor. Aile veya iş ortamı. Burada kartların mesajı şu: hani o kadar çok kaybetmişsin ki ve beşli vadeler. Geçtiğimiz 5 yıldır, 5 aydır, 5 haftadır, 5 gündür. Çok fazla kayıp var. Yani fiziki olarak da, ruhsal olarak da, maddi olarak da dibi görmek var arkadaşlar burada boğalarda. Hep 5 serisi. Konuşamamak, ifade edememek, boğaz çakrası. Bazılarınız boğaz bölgesiyle ilgili sıkıntılar bile yaşamış olabilirsiniz. Ama burada bir mahkeme var. Kartların bir diğer mesajı ne biliyor musun? Geçmiş kayıplarını artık unut. Geçmişte yani ne kaybettiysen kaybettin. Zaten hani bu gereksiz yük almak, yanlışlar içerisinde boğulmak, kaybettiklerinin korkusuyla ileriye adım atmaktan hani nasıl söylenir bu? Hani geçmişte bir şey yaptım, kaybettim. Hani tekrar yaparsam tekrar kaybederim gibi bu korkuyu bırak diyor. Yani geri çekilme diyor. Mahkeme, artık hayatında bir mahkeme kurulacak. Mizan arkadaşlar. Yeniliklerden korkmamak çok önemli olacak senin için bir. Uzun süredir aklında olan bir fikri, hobin ya da bir yeteneğin. Bunu para kaynağına dönüştürebileceksin ve pek çok boğa burcunda iki gelir kapısı birden oluşturmak var arkadaşlar. Ve burada şöyle bir durum var. Para kaynaklarını da dönüştürebilirsin aynı zamanda. Yani bu dönemde özellikle gece rüyalarına da çok dikkat et. Ani böyle gelen içsel ilhamlarına çok dikkat et. Hani onlar da sana çok fazla yön ve yol gösteriyor olacak. Yani şöyle hani hissel olarak hissederiz yani her zaman söylerim. Evrenin bizimle konuşma şekli vardır. Yani oturduğumuz yerde bile bir fikir gelir, bir düşünce gelir, bir şey olur. Bunları çok iyi değerlendir dedi. Şimdi burada aşk hayatıyla ilgili pek çok boğa burcunun geçmiş dönemde gerçekten sıkıntılı, ona kendisini maddi manevi kullanan, yani buraya kim uyumlandı bilmiyorum ama Belki eşin olabilir, belki hani uzaktan biri olabilir, hiç ilişki yaşamadığın biri de olabilir. Maddi manevi birileri tarafından sömürülmek. Bakın bazılarınız bunu çok yaşamışsınız. Gerçekten kötü, narsist, seni maddi manevi sömüren, sana kendini değersiz hissettiren biriyle çok ağır sınav vermiş olabilirsin. Şimdi burada şöyle bir durum var. Aşk hayatınla ilgili evren, akış seni sadece yüzeyde değil de bunun en derin katmanlarında, hani böyle çok derinden hissettim, gerçekten o ateşi, o tutkuyu hissettim deriz ya. Hani burada aşk hayatınla ilgili geçmişte yaşadığın acı, yoksunluk, kavuşamamak, bunların seni yeni bir sürece hazırladığını fark ediyor olacaksın. Pek çok boğa burcunda şöyle bir durum var. Bittiğini düşündüğünüz ama bir türlü kopamadığınız, bakın size zarar veren demiyorum. Zarar veren demiyorum. Yani zarar veriyorsa tabii ki onu hayatından çıkartacaksın. Tam bitti artık geri dönüş olmaz dediğiniz bir ilişkinin tekrar hayatınıza gelmesi var arkadaşlar. Ama özellikle Temmuz ayında çok fazla sorgu yapabilirsin. Ben ne istiyorum, ne için varım? Aşk benim için gerçekte ne? Kim için savaşıyorum, ne için savaşıyorum? Bilinç altında kapanmamış bir döngü var sanki ve sürekli tekrar edip edip duruyor. İşte bunlar bu ay yüzeye çıkacak. Özellikle Ağustos ayının 10'una kadardı. Temmuz ayının 10'u ile Ağustos ayının 10'una kadar. Ve buraya da ayrı bir şifa akacak Boğa burcu. Pek çoğunuz ruhsal eşinizle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bunu daha çok Eylül gibi aldım açıkçası. Yani Temmuz, Ağustos'ta bununla ilgili çok bir şey olacağını pek sanmıyorum. Yani öyle de bir şey akmadı açıkçası. Bakalım. Parası. Para kralı. Para kralını zaten ben direkt sana yakıştırırım. Hanımefendi arkadaşlarım da para kraliçesi olarak alabilir. Yani burada gelecek olan o kadar güzel bir zenginlik var ki yani kaybettiğin o değeri yeniden kazanmak var. Yıldız kartı, para ası, para kralı. Arkadaşlar pek çoğunuz online işler yapabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden bir şeyler yapabilirsiniz. Dijital satış olabilir, reklam yapmak olabilir, kanal açmak olabilir. Ve uzun süredir görmediğin biriyle ortaklı işler yapabilirsin. Sanatla ilgili konular da aynı şekilde. Geçmişte yapmak istediğin fakat yarım bıraktığın bir işbirliği, bir proje, bir fikir, yeni bir eğitim, bir kurs, yeni bir spiritüel bakış açısı, buralarla ilgili yeni bir eğitim, gruplar, topluluklar olabilir. Hiç ummadığın birinin de hayatına girmesi Ve onun hayatında önemli bir yere sahip olması gibi. Önümüzdeki beşli vadeler, bu durum bazılarınız için arkadaşlar 15 Temmuz, 25 Temmuz, en geç 5 Ağustos tarihine kadar sürebilir. Birazcık yorgunluk, boğaz bölgesiyle ilgili ağrılar, tıkanıklık, ses kısılması, yutkunma zorluğu ifade edememekten kaynaklı. Fiziksel olarak da bu senin bedenine yansıyabilir. İçinde tuttuğun birçok büyük bir kısmınız için bel ağrıları. Hani böyle sanki görselde olduğu gibi de sanki böyle bütün yükleri sen taşıyormuşsun gibi. Herkes evde oturuyor. Sen çalışıyorsun, sen kazanıyorsun, alışverişi sen yapıyorsun, yemeği eve sen götürüyorsun gibi. Böyle bir ağırlık var yani arkadaşlar. Peki bunun dışında bahsetmediğim bir şey var mı? Neticede çok güzel kapattık. İşte burada asıl nokta bu zaten. Hani ben buradan çıkabilir miyim, ben bunu yapabilir miyim, ya bu kadar da kötüsü olmaz hani dediğim bir noktayla ilgili, tüm bu enerji akışıyla ilgili senin bile şok olabileceğin güzel gelişmelerin hayatına gelmesi var. Yani çünkü burada pek çok boğa burcu, özellikle eriller arkadaşlar. Kendinizle de o kadar çok yüzleşmişsiniz ki sanki şey deriz ya, hayatın film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Değil mi? Öyleydi. Zaten bazı çalışmalarda da öyle yaparız. Yine benim çok sevdiğim bir söz var ya, kendi şeytanınla yüzleşmek. Etrafındakiler, sen, kendine verdiğin zararlar. Ama buradaki en güzel etki bu. Hani seni bile şoka uğratabilecek dedim ya. Tüm bu şeylerin, tüm bu karanlığın bile aslında senin için ne kadar büyük bir hazine oluşturduğunu fark edeceksin. Yani o kurak, bitti, çürük, çarık, karanlık, kötü, bed dediğin ne varsa bunların ne kadar böyle kıymetli, değerli bir şeye dönüştüğünü, o topraklarının yeniden yeşerdiğini ve o nimetlerini çok daha zevkli bir şekilde toparladığını, topladığını ve artık kendi krallığına bak topluyorsun, kendi krallığına oturuyorsun. Yani aynı şey, o altın, o hazine senin tahtının tam arkasında. Yani burada bir tamamlanmak vardır para kralı ile birlikte. Bu üç kart o kadar güzel ki önümüzdeki süreçleri anlattı. Alıyorsun, tahtına koyuyorsun ve artık oturuyorsun. Çok güzel aktı boğalarda. Bir tane buradan alalım arkadaşlar. Ama şu çok sevdiğim bir deste var. Oradan da bir tane kart alacağım. Doğurganlık, yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek, yeni ve bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman dedi. Bak şu anki enerjiyi anlattı. Bak bu diyor ki ortalık biraz sisli, belirsizlikler, bilinmeyen faktörler veya kafanızın karıştığı durumlar söz konusu. Siz kalkana kadar dikkatli ilerleyin diyor arkadaşlar. Peki bakalım. Buradan ne gelecek diyelim.
Galaksi mantarı, ilahi Matrix diyor. Yani burada sanki bir illüzyonu da fark edeceksin aynı zamanda. Ama gerçek illüzyonu da görmek var. Hani oyun içinde oyun deriz ya arkadaşlar. Boş kuyu. Şu anın enerjilerinde şöyle bir durum var. Gerçekten bazı şeyler senin için o kadar çok illüzyon ki gerçekleri göremiyorsun. Zihnin çok dağınık. Yani gerçekleri göremiyorsun. Ama tüm buralarla ilgili bir fark ediş gelecek. Hayırsever, lütuf ve cömertlik. Tüm buralar ile ilgili bir fark ediş gelecek. Yani orada toz şeytanı şöyle bir şey. Hareketsizlikten çıkmak arkadaşlar. Yani o illüzyonu kırmak, hareketsizlikten çıkmak. Ve ben şunu aldım. Geçmişte yapmış olduğun iyiliklerin karşılığını alabileceğin gibi bu dönemde ne kadar iyilik yaparsan o kadar çok misli misli, yani bir iyilik yaptın 2-3 katı gelecek gibi düşün. Böyle bir durum var. Ve başkalarından da destek görmek var aynı zamanda. Sevgili Boğa burcu, buraya kadar geldiysen, abone değilsen abone olmayı unutma. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.